8. soruda şekilde modellenen işlemin matematik cümlesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir soruluyor arkadaşlar. Öncelikle cebirsel karoları bir yerleştirelim. X kare, x kare, eksi x, x, x ve arkadaşlar eksi 1 ifadeleridir. X kare oluşturmak için arkadaşlar x ile x'in çarpımı arkadaşlar x kare oluşturur. Aynı şekilde x burası ve buradaki x buraya da gönderme yapmaktadır arkadaşlar. X kare oluşturur. Burası da x arkadaşlar. Burası eksi 1'dir. Ve eksi 1'in bu kısmı oluşur ve burası arkadaşlar 1 olmak zorundadır. Burası ve burası da 1 olmak durumundadır. Bu durum arkadaşlar bu tarafa bakılacak olursa ifademiz 2x eksi 1 ile x artı 1'in çarpımıdır. Yani parantez içerisinde 2x eksi 1 çarpı x artı 1 ifadesi şekilde modellenmiştir arkadaşlar. Cevabımıza bakacak olursak B şıkkı doğru yanıtımızdır.